Sizce Hakan Bilal Kutlualp mi yoksa Ali Koç mu?
Merhaba. Ya Ali Koç'un karşısında bir Galatasaraylı bile olsa Ali Koç'u seçmem.
Hakan Bilal Kutlualp de geçen kongrede Fenerbahçe üç yıldızlıdır dedi. Bununla ilgili yorumlarınız nelerdir?
Şu an doğru söylüyor. Şu an üç yıldızlıyız. Yani hiçbir sözünü tutamadı. beş yıldızı falan da çıkaramayacak.
Bu konuya paralel olarak e, elli dokuz yıl öncesi şampiyonlukları T F F neden onaylamıyor sizce? Bir türlü Fenerbahçe'nin hakkı olanı vermiyor.
Yani Ali Koç'un basiretsizliği, güçsüzlüğü, zayıflığı. Zayıf bir insan.
Galatasaray ve Fenerbahçe biliyorsunuz çıtayı bayağı bir yükseğe koydu. Transferlerde olsun, maliyetler olsun ve ligde diğer takımlar bunlara yaklaşamıyor. Sizce rekabet bitti mi ligde?
Yani Ali, Ali Koç olduğu sürece rekabet e, hakkında bir şey konuşamam. Yani rekabet bence bitti. Sene Yamal'ı da getirse, Vinicius'u da getirse başarılı olamayacağız. Şampiyon olacağımıza da inanmıyorum. Sadece ben değil, bütün Fenerbahçe taraftarı, kendini taraftar hisseden hiç kimse inanmıyor. Çünkü e, tarafta Yüksek Divan Kurulu üyelerini gördük. Biz onlar değiliz. Biz taraftarız. Kulübün gerçek sahibi biziz. Onlar değil. Şakşakçılar değil. Bir avuç insan değil.